Zeki SOYAK. Ölçüler, Dengeler. 18. Bölüm. Nefis Muhasebesi. Çoğu kez kendi dışımızdaki hadiselerle ilgilenir, tahliller ve tenkitler yapar, yoğun gündemlerin içinde boğulur kalır, kendimizi dinlemeye, sorgulamaya fırsat bulamayız. Dış alemle olan sıkı temasımız, yığınlarca meseleye çözüm yolları arayıp bulmak gibi çaba ve gayretimiz, kendi kendimizi anlamak, sorunlarımızı fark edip çözümlemek şansımızı azaltmaktadır. Kaldı ki insanın kendi kendini yorumlaması, eleştirmesi zorun zoru bir meseledir. Nefsi sanık sandalyesine oturtup ciddi bir sorgulamaya tabi tutmak, ondan yana bir tavır koymadan muhakeme etmek çok güçlü bir iradeyi gerektirir. İnsan fıtratında mevcut olan nefsanilik, kendi düşünce, fikir ve icraatlerini beğenmek gibi zafiyetleri de nazarı itibara aldığımız zaman, kişinin kendi kendini değerlendirmesinin, sorguya çekip sıhhatli bir neticeye varmasının zorluğu daha da iyi anlaşılır. Nefis, tenkit edilmeyi, hırpalanmayı hiç sevmez. Kolaycıdır, rahatı sever. Zora ve zor işlere hiç gelmez. Serkeştir, isyankardır, itaatsizdir. En küçük fırsatı değerlendirip kendi lehine çevirmekte, en net meseleleri bulandırmakta, kendini haklı çıkarmak için teviller yapmakta mahirdir. Ciddi meselelerden, risk altına girmekten, devamlı ve kararlı çalışmalardan hiç mi hiç hoşlanmaz. İşte böyle bir nefisle, zorlu bir düşmanla karşı karşıyayız. Onun için nefisle cihada, cihadı ekber denilmiştir. İçimizdeki bu düşmanı ıslah etmek, zararlarını giderip faydalı hale getirmek için asgaride nefsi, nefsi mutmainneye ulaştırana kadar sulhu olmayan bir savaş vermek konumundayız. Çünkü nefs, mutmainne mertebesine ulaşana kadar tehlikelidir, kötülüğe meyyaldir ve kötülüğü emredicidir. Mutmainneye ulaştığı zaman da kontrolsüz bırakılmamalıdır. Nitekim Yusuf aleyhisselam nefisten emin olunamayacağını ifadeyle, ben nefsimi temize çıkaramam. Çünkü Rabbimin merhamet ettiği hariç o olanca şiddetiyle kötülüğü emreder. Yusuf 53 diyerek nefsin tehlikesine işaret etmiştir. Nefs ile mücadelede en sıhhatli yol, Allah Teala'nın emrettiklerini yapıp nehyettiklerinden şiddetle sakınmak ve sünnet-i nebeviyeye uygun bir hayat yaşamaktır. Az yemek, az uyumak, az konuşmak, Allah Teala'yı çok zikretmek, çok ibadet etmek, yalnız Allah rızası için İslami hizmetlerde bulunmak, salih, sadık, alim kişilerle düşüp kalkmak, onların meclislerine devam etmek de nefs ile mücadelede etkin bir yoldur.
Bununla beraber nefs ile cihatta sürekli olarak Rabbimize dua etmek, ondan yardım dilemek gerekir. Çünkü onun yardımı olmadan başarılı olmak mümkün değildir. Şeytan ve kötü çevre insanı sürekli olarak isyan ve tuğyana teşvik eder. Kötülüklere yönlendirir. Böylece insan, nefis, şeytan ve kötü çevre tarafından kuşatılarak hak ve hakikate karşı duyarsız hale getirilir. İmanı, ruhu ve aklı zayıf düşürerek behimi arzu ve istekler güçlendirilip insana yaratılış gayesi unutturulmaya çalışılır. Nefsi, şeytan ve kötü çevrenin tasallutundan kurtarmak, terbiye ve tezkiye etmek için onu devamlı hesaba çekmek, sürekli nefs muhasebesi yapmak gerekir. Allah Teala ve Tekaddes Hazretleri nefsini kötülüklerden arındıran kurtuluşa ermiş, onu kötülüklere daldıran ziyan etmiştir. Şems 9-10 buyurmaktadır. Nefis ölümden çok korkar. Onun için sık sık tefekkürü mevt yapmak ve nefsi korktuğu şeyle gemlemeye çalışmak lazımdır. Ona dünyanın geçici ve az bir meta, ahiret hayatının ise devamlı ve gözlerin görmediği, kulakların işitmediği ve hiçbir beşerin kalbinden geçmediği, cennet nimetleriyle dolu dolu olduğu ve her nefsin konuştuklarından ve yaptıklarından mutlaka hesaba çekileceği devamlı hatırlatılmalıdır. Allah Teala hatırlat. Çünkü hatırlatmak mümine fayda verir. Zariyat 55 buyurmaktadır. Böylece ölümden önce ölüme hazırlanarak, hesaba çekilmeden önce nefsimizi hesaba çekerek ölüm ötesi hayata hazırlanmalıyız. Bu konuda Hazreti Ömer radıyallahu anh şöyle tavsiyede bulunur. Hesaba çekilmeden önce nefsinizi hesaba çekiniz. Tartılmadan önce amellerinizi tartınız. Nefis ateşten korkar. Bu sebeple ona cehennem ateşini hatırlatarak dizginlemeye çalışmalıyız. Enes bin Malik radıyallahu anh'tan rivayet edilen bir hadisi şerifte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Allah Tebareke ve Teala cehennemliklerin en hafif azap edilenine, dünya ve ondaki bütün varlıklar senin olsa, onları fidye verir miydin diye soracak. O kimse evet cevabını verecektir. Bunun üzerine ben senden daha Adem'in sulbündeyken bundan daha ehvenini, şirk koşmamanı diledim de sen şirkten başkasını kabul etmedin buyuracaktır. Müslim, Kitab-ı Sıfat-ı Münafıkin ve Ahkamihi 51.
Nefis her ne kadar hesaba çekilmeyi ve sorgulanmayı sevmezse de onu buna alıştırmalı, o büyük hesap gününün dehşeti anlatılmalıdır. O büyük hesap gününde artık her şeyin bitmiş olacağı, hiçbir pişmanlığın fayda vermeyeceği, henüz imkan ve fırsat varken hesaba çekilerek dizginlemenin ve tevbe ederek arınmanın ebedi kurtuluşa vesile olabileceği izah edilmelidir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o büyük sorgulamadan bir sahneyi şöyle anlatıyor. Allah Teala kuluna hitaben, "Ey filan, ben sana ikram etmedim mi? Seni reis yapmadım mı? Sana zevce vermedim mi? Sana at ve develer musahhar kılmadım mı? Reislik yapmana, ganimet malının dörtte birini almana müsaade etmedim mi?" diyecek. O da hay hay ettin cevabını verecek. Allah Teala ya bana kavuşacağını aklından geçirmedin mi diye soracak. Kul hayır cevabını verecektir. Bunun üzerine Allah Teala işte ben de senin beni unuttuğun gibi seni unutuyorum diyecek. Sonra ikinci bir kula ey filan, ben sana ikram etmedim mi? Seni reis yapmadım mı? Sana zevce vermedim mi? Atları ve develeri sana musahhar kılmadım mı? Reislik yapmana ve ganimetin dörtte birini almana müsaade etmedim mi? Diye soracak. O da hay hay ettin ya Rabbi cevabını verecek. Allah Teala bana kavuşacağını hiç aklına getirmedin mi? Diyecek. Kul hayır cevabını verecektir. Bunun üzerine Allah Teala Hazretleri işte ben de senin beni unuttuğun gibi seni unutuyorum diyecek. Sonra üçüncü kula da bunun mislini söyleyecek. Fakat o kul ya Rabbi ben sana, senin kitabına ve peygamberine inandım. Namaz kıldım, oruç tuttum, sadaka verdim diyecek ve olanca gücüyle hayır senasında bulunacak. Allah Teala öyleyse şuraya buyuracaktır. Sonra kendisine şimdi sana şahidimizi göndereceğiz denilecektir. Kul kendi kendine acep bana şahitlik yapacak bu zat kimdir diye düşünecek. Fakat ağzına mühür vurulacak. Uyluğuna, eline ve kemiğine konuş denilecek. Artık uyluğu, eli ve kemiği onun amelini söyleyecektir. Bu ona kendi namına bir özür bırakmamak içindir. İşte bu münafıktır. Allah'ın hışmına uğrayacak da budur. Müslim, Kitab-ı Zühd 16.
Nefse bugün Allah için ne yaptın diye sorulmalı. Her gün en az sabah ve akşam sorguya çekilmelidir. Akşamleyin gündüz yapılanlar, sabahleyin de gece yapılanlar hakkında hesaba çekilmelidir. Allah Teala asrımız insanına görülmemiş nimetler ikram etmiş, büyük imkanlar bahşetmiş ve zenginlikler lütfetmiştir. Bu büyük imkanları ne dereceye kadar hayra anahtar, şerre kilit yapıyoruz? Sıhhatimizi, gençliğimizi, malımızı, makamımızı, zamanımızı Allah yolunda, İslami hizmetlerde mi kullanıyoruz? Yoksa Allah Teala'nın nehyettiği yollarda mı israf ediyoruz? Dünyanın dört bir tarafında ve kendi yurdumuzda Müslümanlar horlanırken, görülmemiş zulüm ve işkencelere tabi tutulurken, İslamca kutsal olan tüm değerleri saldırılırken, canlarına ve iffetlerine kastedilirken, bizler kendi hayatımızı yaşıyor, lüks ve israf içinde yüzüyor, mazlum ve mustazaf Müslümanların durumlarıyla hiç ilgileniyor muyuz? İslam'ın yeniden hayata hakim olması için sancı çekiyor muyuz? Bu uğurda canımızdan, malımızdan, evlad ve iyalimizden vazgeçecek bir imana ve teslimiyete ulaşabildik mi? Zalimlerin zulmünü bertaraf etmek, mazlumlara yardımcı olmak için ne düşündük? Ne yaptık? Bir yetimin başını okşayıp bir yoksula yardım ettik mi? Bir hayır kuruluşunu ziyaret edip çalışmalarına katkıda bulunduk mu? Kötü bir huyumuzu terk edip Muhammedi ahlaktan yeni, güzel bir ahlak edindik mi? Yaptığımız kötülüklerin ne kadarından vazgeçtik? Ticaretimizi, kazançlarımızı kontrol edip varsa haramlardan arındırdık mı? Aile fertlerimiz, akraba ve komşularımızla ilgilenip onların İslami ve insani güzellikler kazanmasına yardımcı olduk mu? Kaç Müslümana ulaştık ve onlara emri bil maruf, nehy anil münker yaptık? Kaç insana ulaşıp İslam'ın hakikatlerini tebliğ ettik? Kaç kitap okuduk? Bir alimin önüne oturarak İslam'ı öğrenmek için çaba ve gayretimiz oldu mu? Günahlarımız için tevbe ve istiğfar ettik mi? İmanımıza ve İslam'ımıza zarar verecek söz söyledik mi? İş yaptık mı? Allah yolunda cihad benim mesleğimdir diyerek mallarımızla ve canlarımızla cihada koyulduk mu? Cihad heyecanını, Allah'a kulluk heyecanını kalbimizin derinliklerinde ne dereceye kadar hissettik? Bütün söz ve amellerimizi sıkı bir kontrolden geçirerek, riya ve sum'adan arındırarak yalnız Allah rızası için mi yaptık? Yoksa söz ve amellerimize riya karıştırarak yaptıklarımızı boşa mı çıkardık?
O gün insanlar amelleri kendilerine gösterilmek için bölük bölük ortaya çıkarlar. Kim zerre miktarı bir hayır yapmışsa onu görecek. Kim de zerre miktarı bir kötülük etmişse onu bulacaktır. Zilzal 6, 7, 8 Ayet-i kerimesi ashab-ı kiramı dehşete düşürmüş ve ayakları şişene ve ayakta duramayacak hale gelene kadar namaz kılmışlar ve dünyadan yüz çevirmişlerdi. Biz de ölüm sonrası hayatı devamlı tefekkür ederek nefsimizi yukarıda işaret ettiğimiz hususlarda ve benzeri konularda hesaba çekmeliyiz. Hesaba çekip kötülüklerden arındırmalıyız ki o büyük hesap gününde ziyana uğrayanlardan, pişman olanlardan olmayalım. Biliniz ki Allah gönlünüzden geçirdiklerinizi, neler düşündüğünüzü bilir. O halde Allah'tan sakınınız. Bakara 235 Bölüm sonu.